Dirilik benim, la ilahe illallah, ebedi ferman benim. Delilim sığınağım, eşsiz Kur'an-ı Kerim. Bin şehidim vatanım, Rabbimin katı benim. Bin şehidim dirildim topraklarda sularda. Bin dil olmuş her zerrem, hakkı hep haykırmakta. Cezbedeyim şu ruhum, rakseder pak huzurda. Bin kez ölsem de derim
La ilahe illallah.
Bin şehidim dirildim
topraklarda sularda.
Bin dil olmuş her zerrem,
hakkı hep haykırmakta.
Cezbedeyim şu ruhum,
rakseder pak huzurda.
Bin kez ölsem de derim
La ilahe illallah.
La ilahe illallah
Muhammedur Resulullah.
La ilahe illallah
Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Zerre zerre yok olup mahşerde dirilirim. Selametle söylerim La ilahe illallah. Huzuruna gelmektir benim bütün gayretim. Şehadet makamına inşallah ben ererim. Zerre zerre yok olup mahşerde dirilirim. Selametle söylerim
La ilahe illallah.
Huzuruna gelmektir benim bütün gayretim. Şehadet makamına inşallah ben ererim. Bin şehidim dirildim topraklarda sularda. Bin dil olmuş her zerrem, hakkı hep haykırmakta. Cezbedeyim şu ruhum, rakseder pak huzur.